İzmir Bornova.
İzmir'den sevindirici haberlerin yanı sıra üzücü haberler de geliyor.
Bakın bir sessiz olun da içeride.
altı virgül altı büyüklüğündeki depreme Ege Ilgaz, kız kardeşi Dila ve annesi Burcu Yüksel evlerinde yakalandı. Emrah Apartmanı enkazında yapılan arama kurtarma çalışmalarında üç kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Yüksel ailesinden tek sağ kalansa İzmir Tabip Odası Genel Sekreteri olan baba Doktor Nuri Yüksel oldu. Başarılarıyla birçok derece elde eden on yedi yaşındaki Ege Ilgaz Yüksel, geçen sene İstanbul Erkek Lisesi'ni kazanmıştı. Ege Ilgaz ayrıca Beşiktaş Bilim ve Sanat Merkezi robot takımının da kaptanıydı. İstanbul Erkek Lisesi Fatih Müdürü Güldal da öğrencisi için başsağlığı mesajı yayımladı. Hayatını kaybeden Ege Ilgaz, Dila Yüksel ve anneleri Burcu Yüksel'in cenazeleri Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kıldırdığı namazın ardından Bornova Hacılar Kırı Mezarlığı'na defnedildi. seksen altı yaşındaki Fatma Erçetin depreme evde çocuklarıyla yakalandı. Erçetin ve çocukları depremin ardından dışarıya çıktı. Yürüme zorluğu çeken seksen altı yaşındaki Erçetin evlerinin önündeki bir sandalyeye oturdu. Deniz sularının yükselmesiyle sandalyede oturan Erçetin suya kapıldı. Erçetin'in sürüklendiği suların içerisinden tesadüfen oradan geçen torunu çıkardı. Erçetin yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Gömleğin şeyinden tanıdım, ceketinden tanıdım. Bu dedim benim babaannem, hemen tuttuğum gibi kaptım, hemen şu taşın üstüne oturdum.
Depremde yaşamını yitiren elli altı yaşındaki Fatma Öztemel Öztürk ve altmış dört yaşındaki Nazmiye Doğrayan için Bornova Hacılar Kırı Mezarlığı'nda cenaze namazı kılındı.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Diş hekimliği bölümünden mezun olan ve uzmanlık sınavına hazırlanan Buse Demir de depremde can veren isimlerdendi. Memleketine gönderilen Demir'in cenazesi Manisa Turgutlu'da kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.